Kemal. Allah Allah kardeşim bak. Şş, şş. Bak ne diyorum ben sen? Gel sen beni dinle. Oğlum başka türlü senin askerlik bitmez. Allah Allah. Selam Cazibe yenge. <laughs>
Salam. Hayırdır, kim askere gedir?
Ya yok kimsenin askere gittiği falan yok da. Şimdi ben bu Kemal'e diyorum ki bu yılbaşı partisi kutlaması şeysini Simge yengeye bırakırsak o gider en pahalı yerden ayarlamaya çalışır. Ondan sonra nereden baksanız iki tane daha çakma evlilik yapmak zorunda kalırsınız yani. Yalan mıyım şimdi hani yani?
Barış! Bu sepetin içi yumurtayla doludur. He görersen he he he.
Ya tamam görüyorum her şeyi görüyorum da ayıp ediyorsun yenge, yanlış anladın yani. Öyle şey demek istemedim ben.
Aslına bakarsan Barış bir yerde haklı. Şimdi Simge'ye uyup da dışarıda kredi kartının limitini böyle zorlamaya gerek yok. <laughs> Evde bir parti yaparız, kuzu kuzu kutlarız değil mi ya hep birlikte?
Hep birlikte diyen de Sarı Kara Fatma Simge de buraya gelecek he.
Şimdi Cazibeciğim, yani teknik olarak ben Simge'ye git yılbaşını tek başına dışarıda kutla diyemem yani lütfen.
Parti he.
Yani.
Yaxşı o vaxt.
<laughs> Parti veriyoruz o zaman. <laughs>
Hıh. Yeni ile erimle baş başa girseydik ne güzel olardı. Neyse. O Sarı Kara Fatma ile başka bir yerde olmandan daha yaxşıdır. Burada gözümün qabağında olar.
Yeni yıla Cazibe'yle baş başa girmek de güzel olurdu ama olsun. Simge yanımızda da olsa en azından <laughs> aynı ortamda olacağız.
Ee, yeni yıla Arzu, Ceren ve Sinem'le baş başa girmek güzel olurdu ama ee, neyse. Partiye çağırırım kızları. Gecenin ve alkolün ilerleyen saatlerinde neler olur kim bilir. <laughs>
Birinin kızı oldu galiba ama sessizlik oldu be. <laughs>
İşte öyle, ben hayallerdeydim biraz.
Şarampol, şarampol, şarampol. <laughs>
Pekmezim, hoş geldin canım. Ay, ben de seni bekliyorum hayatım. Yarın yılbaşı, hala hiçbir hazırlık yapmadım ben. Pasta, börek, çerez, kola bir şeyler yapalım canım.
Manidarım. Bakıyorum bir yılbaşı paniği var sende.
Ay tabii, seninle bir yıl daha geçireceğim. Daha güzeli var mı?
<laughs> Merak etme bebeğim. Önemli değil. Detaylara takılma. Yılbaşı partisi için giyebileceğim bir kostüm hediyesi aldım sana.
Ay, kostüm derken?
Kostüm derken al bakalım.
Pekmezim bu ne? Yoksa düşündüğüm şey mi bu? Pekmezim, sen nasıl bir yaratıksın ya Rabbim, çok şükür. Sen bunu yılbaşı fantazisi yapmak için mi aldın canım? Ha?
Manidar, evet, evet. Yılbaşı fantazisi için ama o anlamda fantazi değil manidar.
Nasıl, nasıl yani? Ne, ne düşünüyorsun?
Onu giyersen anlayacaksın demek istediğimi. Giy ve gör.
Şimdi mi?
Şimdi. Kapa gözünü. Kapa. Açasın gözlerini manidar. Bakasın kendine.
Aa, ay, ay, ay ben ne hale gelmişim böyle pekmezim, tutamıyorum kendimi. <laughs>
Manidar gördüğün gibi artık sen manidar değilsin.
Neyi?
Sen Trakya All Star dişi. Sen artık Zennube Mari'sin.
Seni bana, Mari, ne, Mari.
Zennube Mari. Ben çalacağım dabrukayı, sen atacaksın göbecikleri. Haydi başla.
Atacağım göbecikleri.
Hıpçak çipçak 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 çipçak.
Abi pekmezim sen hala aynı durursun be ya. <laughs>
Ha, o zaman kapa gözlerini. Ben de olayım sana Trakya All Star dabukatör Iğdır. Kapa gözünü. Değiş toton. Cıv cıv çıkacak, kuş çıkacak da cıv cıv çıkacak kuş. Aç gözünü bak.
Pekmezim. Ay sen ne yaptın kendine böyle? Bu nasıl bir karakter değiştirmek böyle? Ay ne oldu sana? Pekmezim abi ya. <laughs> Bak ben de çingenece konuşuyorum.
Manidar, ben artık pekmez değilim be. Ben Trakya All Star darbukatör Iğdır Tokmak. Ayı çalayım ben atasın göbecikleri. Bastır Zennube.
Çalasın atayım göbecikleri.
Kes.
Ay öyle birdenbire kestim.
Manidar artık ben pekmez değilim be. Ben artık Trakya All Star Iğdır, darbukatör Iğdır. Sen de dansöz Zennube, Zennube Mari.
Mari.
Mari, abi Zennube Mari. Biz yılbaşı gecesi Kemal'e Cazibe'nin eve sıçacağız.
Ne yapacağız?
Sıca, sıcacağız.
Ay şu dişleri takmasan doğru düzgün söylesen.
Sızacağız, sızacağız.
Sızacağız, sızacağız.
Ve bunların evliliğini çakma olduğunu Allah'ın izniyle ispatlayacağız be ya.
Tamam be ya. Ondan sonra ne yapacağız pekmezim?
Atasın gömecikleri. Haydi. Yama, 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 yama. Gidelim be ya, gel. Haydi, ova.
Yürü pekmezim, azıcık hevesimizi alalım şurada gel. Konsantre olamadım daha.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.